Kuşlar gibisin, beni bırakıp gittin, böyle çekersin. Allah kerimsin dedi, hançer yarası değil, domdom kurşunu değdi. Gel gel gümüle gel, gel gel gümüle gel. Ben kalanı çizlerde bitmiyor, iki sohbet. Evet, yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Temizlikle başladım bugün yine. Ay çok terledim, mahvoldum. Pijamalarla fırını e, kendi temizleme ayarına kendi kendini temizliyor şu an. Buradan öyle bir sıcak hava geliyor ki fırından. Evet, tepsilerimi yıkadım. Her tarafı sildim, süpürdüm, halıları kalı falan kaldırdım. Masalarımı, işte lavabo, tuvalet, her tarafı bugün şöyle bir dip köşe temizlik yaptım. Fazla temizlikten öyle yaparken göstermedim arkadaşlar. Biraz işte birkaç sahne müzik eşliğinde yaptım bugün temizliğimi. Zaten aslında hep müzik eşliğinde yapıyorum da arkadaşlar. Temizlik tabii ki o zaman böyle daha çekilir oluyor ama bu telif hakları için fazla çekim yapamıyorum. Bu box, Miley'in box'u veya şeyden açıyorum, işte televizyondan falan açıyorum. Aynen böyle. Şimdi temizliğim bitti. Ee, çamaşırım var, onu atacağım makineye. Ondan sonra da bir duş alacağım. Önce videomu bitirdim tabii ki. Ama bayağı bir dip köşe temizlik gerekiyormuş. Şimdi altı ay varken de üç dört gün böyle pek dip köşe yapamamıştım tabii ki. Yaptık ama öyle tam şey olmamıştı. Şimdi evim mislendi. Evet. Hazır. Anladın mı? Ay fırında düt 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 ötüyor ha. Fırın. Neyse ben hazır edeyim hemen her şeyi. Hemen çıkalım. Bakalım. Silas. Silas, Mausi, du musst jetzt da rein. Hadi kuzum.
Anne, anne, anne,
Gel kuzum, ben, bana ver, bana. Bana ver, bana. Kuzum, bir şey olmuyor.
Anne girmiyor.
Hadi gir. Mine şunu tutsana bir.
Anne girmiyor. Koy, anne koy.
Kuyruğunu da sok. Mine kapatır mısın? Bakıyor ya. Seyrediyorsun Mine.
Anne koy.
Korkmaz, bir şey olmaz. Alıştı o artık. Sadece oraya girmek istemiyor. Konuşmaya başladı. Der redet schon.
Er redet.
Er redet einfach.
Anne korkuyor.
Jetzt da. Hadi, hadi gidelim.
Okay, Silas, lass.
Hadi. Hadi Mine. Mine elleme hadi, dass er nicht zu lang da drin muss. Ah.
Anne, ben burada yaşamak istiyorum.
Das ist ein Gewerbegebiet burası. Miley, nicht Wohngebiet. Silas. Geldik kuzum, geldik. Asansörü hiç sevmiyor. Asansörü sevmiyor ama hiç kaçmıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Açtık arabada. Çok akıllı bir kedi yav. Yav yav bu çok akıllı yav. Silas. Miley ne yapıyor? Aynaya mı bakıyor?
hundert Euro Douglas-Gutschein.
Gutscheinlarım bunlar benim. İşte, işte doğum günlerinde şurada burada gelenler böyle hediyeler.
Nee, nicht nur du, bitte.
Bak ben bunları taşınırken kaybettim diye o kadar üzülüyordum, o kadar üzülüyordum. Bugün Keller'e indik Miley'le, bir şey arıyorduk Miley'e. Bunlar Miley'in eline geldi arkadaşlar. Amazon, Douglas, Jimmy's Fun Park, neler neler, Galerie Gucci.
Darf ich den haben?
Nein.
Anne, Talia, bitte.
Ama onlar benim Gutscheinlarım, kavga.
Boah, Anne, guck mal, wie viel du...
Hayır ama hepsi benim. Hayır benim.
Nein, lass.
Tamam Müller al on beş euronu.
Lass nur die zwei nehmen.
Al on beş euronu iki tane. Onlar senin. Al. Al.
Anne, hayır.
Hayır onlar bana geldi doğum günüme.
Anne, nein.
Bak. Annelerin her şeyine ortak çıkan kızlar.
Nein.
Ama nasıl yapalım o zaman biliyor musun? Douglas'a gidelim. Vor Ort einlösen yapalım.
Ne istiyorum?
Talia'yı istiyor.
Ja.
Tamam vor Ort yapalım o zaman.
Ja.
Gidelim orada hem Douglas hem onu Galerie Gutschein'de var mesela. Onu da orada yaparız.
Zusammen.
Hepsini he. Ama tatile doğru yapalım da kıyafet alalım.
Anne.
<laughs> Anne gene kıyafetleri düşünüyor. Tatilimiz belli değil, ne tatili daha. Neyse ben Silas'ın şeyini anlatacağım size şimdi.
Aber wir haben alles gefunden. Du weißt nicht, wie viele Gutscheine das sind. Einmal hier, dann hier nochmal zigtausend.
Sen arkadaşına niye anlatıyorsun onu şimdi?
Hier nochmal.
Bak. Hepsi senin değil.
Hier, hier. Schau mal jetzt, ich zeig dir alles. Einmal hier.
Mine git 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 orada yap hadi kuzum orada yap. Neyse ben oraya gideyim. Üf, aa, Allah'ım ya Rabbim.
Einmal hier fünfzig Euro City Center Gutschein.
Ama sessiz.
Äh, ist die Galerie Gutschein.
Sessiz.
Okay?
Sessiz.
Dann.
Silas'a doktor ne dedi arkadaşlar? Silas'ın e, hiç e, bir hastalığı yok dedi. Hani böyle tumordu, şuydu, buydu hiçbir şey değil dedi. Bu gözündeki de yaşlılıktan ileri gelebiliyor dedi. Bir şey kanalından dedi böyle. O yaşlılıkla ilgili dedi, ilgili dedi. Hani birden olmuş bir şey değil dedi yani. Birden olsaydı ağrı olur, bir şey olur hisseder kedi. Hani rahatsızlığını gösterir dedi ama yani bu kedide hiçbir rahatsızlık yok dedi.
Anne, ich nehme die gleich, die, die mir gehören hatten.
Müller.
Ja, ich nehme die einfach direkt.
Tamam da beraber gidelim. Müller'e ben de bir şeyler bakacağım.
Ja, aber das ist ja mein Gutschein.
Tamam sen al gene ben de gideyim. Beraber gidelim. Allah'ım. Neyse. He, ondan sonra e, şey dedi, damla verdi. Basınç var ya gözünde, o basıncı biraz alabilmek için dedi. Ama iki haftaya dedi bir damlayı kullanın dedi. Basıncına bakarız dedi. Yani e, İsterseniz hani ileride bu gözü alabiliriz. Çünkü bir tane gözüyle kedi çok güzel görüyor dedi. Yani o ikinci göze ihtiyacı yok aslında. Hani o basınç gitsin diye bu gözden. Bir daha ileriki göze de gelebilir belki ileride yaşlılıktan olduğu için dedi. Onun için ona da damla verdi. Yani bu şey görmeyen göze hani yüzde üç, yüzde beş görebilir dedi. Yani o kadarını şey yapamıyorum ama normalde görmüyor. Hani o öbür göze de olmasın diye hani şey yapalım diye e, ilerlemesi hani biraz geç gelsin diye mi diyeyim, nasıl anlatayım Türkçe. Oraya da damla verdi. Yani Silas'ın her şeyi yolunda. Hiçbir hastalığı yok, Allah'a şükür hiçbir şey yok. Hani ne enfeksiyon olmuş, ondan olmuş gözü bir şey olur, bir hastalık olur, bir tumor. Hiçbir şey yok dedi. Böylece Silas'ımı da güzel doktorunu hallettim. Bakın arkadaşlar şurada yatışına bakın. Doktor diyor ki ağrısı olan bir kedi kesinlikle böyle relaxed yatamaz. Bak beni rahatsız etme diyor, görüyor musunuz? <laughs> Yani böyle bir şey. Ama e, diyor ki ay ne kadar şey bir kedi, böyle sakin bir kedi, yolmuyor etmiyor orada. Yani başka kedi olsa ısırır veya pençesini çıkartır doktora. Hiçbir şey yapmadı. Gözünün içine böyle bir cam koydu. Onunla gözün içine baktı, arkalarına baktı. Her şeyini kontrol ettirdik yani her şey yolunda. İki hafta damlasını vereceğim. Ondan sonra iki hafta sonra tekrar bir kontrolüne gideceğiz. Böylelikle Silas'ımın bu göz şeyini de hallettim. İçim rahat etti. Kötü bir şey olmadığına içim rahat etti. Önemli olan, önemli olan bu. Doktorun dediği gibi yaşlandıkça muhakkak gözün görmüyor, kulağın duymuyor, bir şeyler oluyor. Önemli olan kötü bir hastalığı olmasın dedi. Fırınımı ben giderken bıraktım gittim, soğumaya bıraktım. Temizlendi. Bunu kuru bezle, kuru bez lazım. Kuru bir bezle, kuru değil mi? Aman yaş olmasın. Şey oluyor. Önce bir şu kağıtla bir indireyim. Pisliğini. Böyle toz olarak yanıyor ya. Şey yapıyorum, indiriyorum. Tozunu aldıktan sonra da ıslak bezle böyle üzerinden geçip siliyorum. Şöyle. Allah, fırın çoktandır artık silinmesi gerekiyordu. Lady diyor ki niye kışın yapmıyorsun? Çünkü evin içi çok sıcak oluyor. Dedim kızım iyi de hoş da kışa kadar ben şimdi fırını mı şeyi bekleyeceğim böyle pis pis yani. Aslında yani benim hatam da biraz. Fırını her kullandığımda güzel her defasında silsem aslında hiç buna da ihtiyaç kalmayacak. Bunu da biliyorum ama işte bazen tembelim, tembelliğime geliyor. Yapmak istemiyorum. Yani aceleye geliyor.
Fırınımı da misledim. Tepsilerini, her şeyini. Şöyle güzel. Oh be. Bu işte tamam. Sonunda Haferflockenlerimiz bitti. Bir tane alayım Mine'ye. Başka yiyen yok zaten. Bir de kakao lazım. Kakao bulamadım bir türlü burada ben. Kakao burada ama kalmamış. Bitmiş tuşa kakao. Yok. Anneme geldim. Kepenkler falan kapalı. Güneş için hani sıcak olmasın, ısınmasın içerisi diye. Ben bir açayım. Annem koparma yapmış. Koparma. Yemişler bile onlar yemeklerini. Saat altıyı, altıyı geçiyor. Ben bir eve uğradım. Su aldım. Ee, şeye baktım. Ee, yine o e, Antep fıstığı ezmesi. Arkadaşlar bizim Rewe'de yok. Yok, bulamıyorsun. Mül, şeyde de yok. D M'de de yok. Bana yazıyorsunuz ama yok. Bitiyor. Ben ne zaman gitsem bulunmuyor. <laughs> İşte Haferflocken falan. Şimdi annem dedi ki bu biraz var, sen bundan yiyebilirsin dedi. Hamur ama ben daha bugün hiçbir şey yemedim. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Sadece kahve içtim. Çünkü temizliğimle şununla bununla uğraşırken hiç yemek aklıma gelmedi. Bu benim hakkımmış zaten. Rewe'den su aldım. Bunları. Süt Norma'dan aldım. Bunu Norma'dan aldım. Salatalık aldım. Haferflocken. Tavuk sefası bu Ege Türk'ün. Türk şeyde Türk marketinde iki kırk dokuz, Rewe'de bir doksan dokuz. Neredeyse elli sent fark. Bir tane avokado. Bu hani yumuşamış vorgereifte avokadolardan. Şeyden D M'den kendime bu kremi aldım. Ayak nasırları için. Benim ayaklarım çok şey, yalın ayak geziyorum. Terlik giydiğim için nasır oluyor. Bunu törpüye aldım, ayak törpüsünü. Bu Silas'ın şeyi, göz damlası. Bu hasta olan gözüne damlatılacak. Bu da parfüm deodorant yazıyor. Yani deodorant. Şeyin bunun şu Baccarat Rouge var ya, şu parfüm. Bunun dupe'u diyorlar. Ben orada denedim. Bu parfümden de e, ben şey e, tabii fake'ini almıştım. <laughs> Cidden de öyle kokuyor. Çok güzel. İsterseniz bir e, şey yapın, deneyin. Evet, bunlar da alışverişlerim.
Hamburger, Cihan buraya gel, hamburger gel. Gel oğlum gel. Şuradan alın. Self servis burası. Ben kendime salata. Bakın bu dünden salataydı. Bugün yiyeceğim. Böyle içine beyaz peynir attım. Bir de şu peynirden kızartacağım yanına. Bu da yensin. Cihan Silas seni özlemiş. En çok da Cihan'ı seviyor. En çok. Niye bilmiyorum ben. Erkekleri çok seviyor bu kedi.
Ne yaptı doktor?
Bak.
Ben bir şey yaptım.
Nein, o kadar akıllıydı ki doktorda. Kedi bu kadar akıllı olur mu ya? Her şeyi yaptırıyor. Doktor diyor ki tırmalıyor mu, ısırıyor mu? Dedim he, Silas. Gözünün içine mercek koydu böyle. Glas koydu. Onda bile gık demedi. O kadar akıllı bir kedi. Bak nasıl oturuyor ya. Senin yan Allah. <laughs> Allah'ım Cihan'ın yanına oturdu böyle. Televizyon bakıyor. İki dakika teras keyfi yapayım dedim. Hava akşam üzeri bugün güzel dedim, sıcak diye arkadaşlar. Isırmadık yerim bırakmadı sinekler. Isırmadık yerim bırakmadı. Şu gözümün üzeri, ayağım, bacaklarım, ayaklarımın üstünü komple yediler. Ayaklarımın üstü kalmadı. <laughs> Bu sinekler bu sene. Ne böyle? Yani o kadar sıcak da değil yani. Hani o kadar çok sıcak üst üste havalar olmadı. Geçen yüzümü yemişlerdi. Şimdi de her tarafı gitti. Valla böyle şey hani fenistil kremler mremler oluyor. Onlardan da yok, daha hiçbir şey almadım ki bu sene, ne bileyim yani. Sıcak olmadı pek böyle sineklerin. Valla bu geçen sene böyle terasta bizim sinekler yiyor muydu? Sinekler geçen sene çok sıcaktı. Vallahi hiç hatırlamıyorum. Acaba diyorum Altay'ın havuzu var ya dışarıda. Su, ona mı çok geliyorlar? Olabilir mi arkadaşlar, yorumlara yazın. Geçen sene mesela havuz yoktu dışarıda. Su olunca hani su olan yerde sivrisinek çok olur derler ya. Acaba ondan mı? O havuzu boşaltacağım yoksa oradan. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar. Umarım yine de hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videomda görüşelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.